Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda daha henüz videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımızda şu anda gördüğünüz gibi seksen altı tane abonemiz var. Ee, birçok video yüklemişim buraya. Buraya sizler için hafızlar için özel videolar, e, mülakat yani Diyanet mülakatları için videolar bulunuyor. Eğer farklı videolar isterseniz tabii ki de söyleyebilirsiniz. Onu o şekilde değerlendirip videolar oluşturabilirim. Ee, kanalımıza abone olup videoları izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü özellikle hafızlar için ve Diyanet mülakatlarına girenler için çok e, faydalı videolar var. E, daha öncesinden kanala abone olmak zorunda değilsiniz zaten de. Yani ister olun ister olmayın diyorum. Ama şöyle bir durum var. E, YouTube kanalımızı öne çıkarmıyormuş. Yani tavsiye etmiyormuş. Abone sayımız az olduğu için. E, rica ediyorum bu videoyu izleyen kişiler kanalımıza abone olup bize destek verebilirler. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda bu videomuz e, ve birkaç tane daha video ile beraber bir seri haline getireceğim. E, kanalımda analizlerimden fark ettiğim üzerine e, şu anda önümüzdeki Ocak ayında, yani tahminen Ocak ayı, çünkü her sene e, Ocak ayında Haziran ve Temmuz arası ay, e, ayında, yani Haziran ayında veya da Temmuz ayında, bir de Eylül ayında hafızlık sınavları oluyor. Hafızlar şu anda benim hafızlık videolarımı, yani hafızlıkla ilgili bahsettiğim videoları e, izlediğini fark ettim. Onlar için iki bin yirmi bire özel, yani bir değişiklik var mı veya da bu e, kısa bir zaman içerisinde, çünkü üç ay gibi bir sürede hafızlık sınavına nasıl hazırlanırız diye bir video oluşturmak istedim. E, çünkü e, ufak tefek değişiklikler var, farklı taktikler var. Bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Az önce bu videoyu yaptım, oluşturdum. E, fakat e, pek beğenmedim ve çok uzun sürdü. Sizi fazla uzatmak istemiyorum. Yani e, videoları çok uzattığım zaman e, tabii ki de izlemek uzun olunca tabii pek izlemek istemiyorsunuz. E, tabii bu çok da normal bir şey. O yüzden hızlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şu anda ben bu videoyu yirmi beş Ekim'de çekiyorum. Ee, tabii siz ne zaman izlersiniz onu bilemem ama e, daha Ekim ayı bitmeden izlerseniz sizin için faydalı olacak. Şu anda tabii biraz karışık yazıyor olabilirim. Ee, siz bunu kendiniz temiz bir tabloyu çizersiniz. Çünkü zaten e, şu anda size göre yapmıyorum. Yani ben bir örnek olarak göstereceğim. Bunu siz kendinize, e, kendi cüzdanınız kaçıncı cüzdeyseniz ona göre uyarlayabilirsiniz. Şu anda yirmi beş yirmi beş Ekim'deyiz. Tarihimiz şu anda bu. Şu anda Ekim ayını geri kalan günlerini saymıyorum. Çünkü neden? Şu anda şunu söyleyeyim size. yirmi beş Ekim'den sonraki günleri bir kenara bırakalım. Veya da e, eğer hatmimiz yarım kaldıysa hatmimizi bir şekilde bitirelim. Çünkü Kasım ayını e, birer milat olarak, yani bir nevi bir başlangıç olarak kendimize belirleyelim. Yani hafızlık sınavına kadar nasıl sağlamlaştırabiliriz, nasıl hazırlayabiliriz onu anlatacağım. Öncelikle Kasım ayı. Daha önceden e, şöyle yazayım. yirmi sayfayla gitti, gittiyseniz, yani haslama bölümünü, zaten hafızlığı bitirenler için konuşuyorum burada. Çünkü sınava hazırlananlar için. Hafızlığı bitirmeyenler için de e, daha önceki videolarıma bakarsanız orada sizler için e, önden gitme taktiği veya da üç bölü beş ezber taktiği gibi e, birçok taktik verdim. Onlara bakarsanız sizin için faydalı olacaktır. Şu anda e, hafızlığını bitirmiş Ocak ayındaki, yani tahminen Ocak ayındaki e, sınav için hazırlan, hazırlananlar için bu videoyu oluşturuyorum. Şimdi yirmi sayfayla hazırlandığınızı düşünelim. Şimdi Kasım ayına itibaren siz sayfalarınız eğer yirmi sayfa, şu anda burada e, birden fazla seçenek vereceğim. Videolar o yüzden uzun sürüyor. Şimdi seçenekleri anlatıyorum. Şimdi yirmi ile gidiyorsanız birinci seçenek. Daha öncesinde yirmi sayfa yaptıysanız haslamada yirmi sayfa yaptıysanız Kasım ayını otuz sayfayla başlamanızı tavsiye ediyorum. Neden? Çünkü e, örnek veriyorum. Bir kişi bir spor salonuna gittiği zaman, bunu siz de bilirsiniz. Spor salonuna gittiği zaman ilk günlerinde beş kilo ağırlık kaldırıyorsa e, daha ileriki günlerde otuz kiloya kadar çıkıyor. Neden otuz kiloya çıkıyor? Çünkü adam yerinde duramaz. Durduğu zaman sürekli beş kiloya kaldırırsa e, kasları istediği gibi gelişmez. Belirli bir şekilde gelişir. Yani daha iyi bir seviyeye gelemeyebilir. O yüzden biz de hep yirmi sayfayla gidemeyiz. yirmi sayfayla hafızamız güzel olur ama sağlam olmayabilir. Veya da sınavda sorulan sorulara güzel e, cevap veremeyebiliriz. O yüzden Kasım ayını birinci seçenek olarak yirmi ile yapabiliyorsanız otuz sayfaya çıkarın. E, Kasım ayını otuz sayfayla beraber bitirin. Yani otuz sayfa. Yani bir buçuk, bir buçuk cüz olarak verin. E, zaten erken biteceği için ondan sonra e, dedi şu anda göstereceğim. Yine yani Kasım'dan Aralık'a geçişte e, yine otuz sayfayla gidin ama bunda bir farklılık var. Bu çok önemli bir nokta. Burada direkt de arttıramayız. Hafızlıkta o şekilde değil. Ben burada e, dört senelik tecrübemi anlatıyorum.
Ee, otuzda yine gidin, yine otuzda devam edin ikinci hatim ama bunda her gün veya da kolay olan cüzleri iki cüz olarak verin. Çünkü otuzdan beraber otuzdan sonra kırka yükselirsek veya da daha fazlasına yükselirsek ee, nasıl söyleyeyim, siz zorlanırsınız. Ama iki ders verirsek ne olacak? iki ders verirsek altmış, yani burayı çarpı yapalım. altmış sayfa vermiş olacak her gün. Yani bu kişi yapan kişi. Şimdi diyeceksin ki hocam kırk fazla diyorsunuz, altmış veriyorsunuz. Şöyle bir şey var. Kolay cüzleri burada elemiş oluyoruz. Nasıl elemiş oluyoruz? Asıl bizi zorlayan cüzleri ortaya çıkarmış olacağız. Ee, mesela diyelim burada birinci cüz, ikinci cüz, üçüncü cüz. Bu üçü kolay değil mi? Bunları tek seferde geçmiş oluyoruz. Daha sonra hafızlık sınavına çalışırken son demlerde, son anlarda ne yapacağız? Birinci cüze bakar mıyız? İkinci cüze bakar mıyız? Üçüncü cüze bakmayız. Neden? Çünkü bunların sağlamlığını bildiğimiz için fazla ders vermişiz. Yani bu e, kesin bir sağlamlık var burada. O yüzden e, bu şekilde yapacağız. Çünkü birden altmış sayfa verirsek her gün üç yüz vermiş olacaksınız. Her gün buna zorunda kalacaksınız. Bu olmaz. Güne gelir zor, zor olan cüzlerde sadece bir ders, yani otuz sayfa vereceksiniz. Ama kolay olan cüzlerde iki ders, yani altmış sayfa vereceksiniz. Bu şekilde e, dediğim gibi kolay olan cüzleri e, ayırmış olacaksınız. Zor olan cüzleri, yani günlük bir ders verebildiğiniz cüzleri e, ne yapacaksınız? O zaman daha rahat ilerlemiş olacaksınız. Bu arada burada kaç tane fazla ders verirseniz sizin için o kadar iyidir. E, şimdi ikinci seçeneği anlatıyorum. Bunu tekrar sonra e, devam ettiririm ileride nasıl olacağını. İkinci seçeneğe geliyorum. Eğer yirmi sayfayla gidemediyseniz şu ana kadar e, Kasım ayını yirmi sayfayla başlayın. Bunu da şuraya yazayım. Kasım ayını yirmi sayfayla başlayın. otuz sayfa daha önceden yirmi sayfa yapabilenler için de. Yani bir cüz, her gün bir cüz ders verebilenler için. Eğer e, şu ana kadar bir cüz veremiyorsanız Kasım ayını yirmi sayfayla, yani bir cüzle yapabilmeniz lazım. Eğer derseniz ki hocam yapamıyorum. Şunu söylemek istiyorum. E, bazen acı söylemek gerekir. Yani sınava bu kadar kısa süre kalmışken sen yirmi sayfayı yapamıyorsan e, şöyle söyleyeyim, kendini zorlaman lazım. Yapamıyorsan kaybedersin demiyorum. Bunu yapman lazım diyorum. Yoksa yani sınavın gerçekten senin için çok zor geçecek. Ama yapabilirsen şu anlatacağım şeyi gerçekten çok daha rahat geçecek.
Kasım ayını yirmi sayfa olarak, yani her gün bir cüz verin. Ondan sonra artık e, kaç gün sürdüyse boş yapmayın. Özellikle hafızı bitirmişiz artık. Daha niye boş yapalım yani? Buna bir sebep yok yani. Çünkü e, sınavınız geliyor, o belgeyi almanız lazım. Şimdi yirmi sayfayla Kasım ayını bitirdiniz. Kasım. Sonra ne geliyor? Aralık ayı. Aralık ayı da kaç sayfayla yapacaksınız? otuz sayfayla. Nasıl ki burada yirmi sayfa yapanlar otuz sayfaya çıktıysa Kasım ayında, siz bir geridesiniz ama hiç sıkıntı yok. yirmi sayfayla Kasım ayını yapmış olacaksınız. Siz de otuz sayfayı Aralık ayında geçmiş olacaksınız. Sonra Aralık ayında sonra Ocak ayı geliyor. Şimdi şöyle bir şey var. Siz burada e, bu ayda sınav olacak veya da Şubat ayında diyelim. Şubat ayında e, sınav olacak. Yazın biraz kötü ama zaten anlatıyorum burada yazdıklarımı. O yüzden anlamanız daha kolay olur. Bu videoyu eğer anlamadıysanız istediğiniz yere tekrar geri alabilirsiniz. Sonuçta bu bir video. Bu bir ders değil. Yani direkt anlatıp bir daha buna ulaşamayacağınız bir şey değil. O yüzden YouTube bu konuda çok yani güzel bir mecra. Ondan sonra şimdi Ocak ayında veyahut da Şubat ayında sınav olacak. Hani buradan buraya geçiş olabilir, geç kalabilir sınav. Şimdi siz de bunu yaptıktan sonra ne yapıyorsunuz? Şuradaki otuz çarpı ikiyi Ocak ayında, ayın, Ocak ayında konuşamadım. Ocak ayında başlatıyorsunuz. otuz sayfayla çarpı iki. Kolay olan cüzleri iki ders olarak vereceksiniz. Yani altmış sayfa. Ama zor olan cüzleri de otuz sayfa olarak vereceksiniz. Yine aynı devam edeceksiniz. Burada ne oluyor? Zor olan cüzlerinizi öğrenmiş olacaksınız. Ondan sonra diyelim mesela sınava e, çok az bir gün kaldı. Ne oldu? Evet, sınava çok az bir gün kaldı. Ne yapacaksınız? Mesela e, şöyle söyleyeyim. E, gün kazanmaya bakın. Şu hatimi, yani burada anlattığım hatimi ne kadar erken bitirirseniz o kadar gün kazanırsınız. Mesela e, sınava beş gün kala, tabi bunu on beş yirmi beş ne kadar hızlı yaparsanız o kadar e, çabuk biter. Şimdi beş gün kaldı diyelim. Siz bu hatmi bitirdiniz. Burada anlattığım hatmi ve beş gün kaldı. Bu beş günde neler yapabilirsiniz? Şimdi bu beş günde son iki günü, son iki gün bunu bir kenara bırakıyoruz arkadaşlar.
Bunu bir unutun. Kaç gün kalıyor? üç gün kalıyor. Biraz da böyle aşama aşama anlatıyorum. Yani basitleştirilmiş şekilde anlatıyorum ki bunu anlamayacak kimse kalmasın. Kimsenin aklında soru işareti kalmasın. Kaldıysa da bir soru işareti kafanda aşağıda bıraktığım Instagram sayfasına gelip orada söyleyebilirsin. Şimdi bu üç günde neler yapabiliriz? Şöyle söyleyeyim. Kur'an-ı Kerim'deki otuz cüzü ne yapacaksın? üçe böleceksin. Hangi, kaç cüz kaç cüz? on cüz. Yine on cüz. Yine on cüz. Şimdi her gün bir tane cüzü ders olarak verebiliyorsan ver. Ama ders olarak veremiyorsan bile en azından bunları çok sağlam şekilde çalış. Veyahut da şöyle bir şey de yapabilirsin. Mesela birinci on cüz, ilk on cüz içinde hangi cüzler kolay? Diyelim birinci cüz kolay, ikinci cüz kolay, üçüncü cüz kolay. Diyelim dördüncü cüz sana zor geldi. Beşinci cüz sana zor geldi. Altıncı cüz kolay, yedi kolay, sekiz zor geldi. Ondan sonra dokuz kolay, on kolay. Şimdi burada kolay olan cüzleri zaten burada fazla ders olarak verdin. Ne olacak? Bunları zaten elemiş olacaksın. Sen zor olan cüzleri özellikle çalışacaksın. Burada zor diye verdiğim cüzlere de takılmayın. Size hangisi zor geliyor, hangisi kolay geliyor? Bu size değişiklik gösterebilir. Ondan sonra bunu aynı ikinci on cüzde de, üçüncü on cüzde, yani son on cüzde de aynı şekilde bölün. Bölüştürün. Ondan sonra zor olan cüzlerinize çalışın. Evet, şimdi şurada anlattığım ilk seçeneğe tekrar dönüyorum. Şimdi burası anlattığım seçeneği gördünüz. yirmi sayfaya Kasım ayında başlıyorsunuz. yirmi sayfa yapıyorsunuz. Daha önceden yirmi sayfa yaptıysanız buradaki şeyi metodu uygulayacaksınız. Anlatacağım şimdi. yirmi sayfayı Kasım ayında başlıyorsunuz. Aralık ayında otuz sayfayı bitiriyorsunuz. Erken bitirmeye çalışıyorsunuz. Kolay cüzleri yine fazla ders vereceksiniz. Ee, sonra Ocak ve Şubat ayında, yani sınavın olacağı ay içinde otuz sayfa ama çift ders. Yani kolay olan cüzleri fazladan ders veriyorsunuz. Zor olan cüzleri yine otuz sayfa olarak veriyorsunuz. Ee, bu sefer ne oluyor? Kolay cüzleri ayırmış oluyorsunuz. Ee, zor olan cüzleri sadece çalışmış oluyorsunuz. beş gün kaldı. Burada iki gün. Ee, şöyle söyleyeyim. Bunu söylemedim az önce. Son iki gün ben çalışmadım. Ben dersime zaten hafta sonuna denk geldi. Pazartesi sınava girdim. Cumartesi, pazar hiç çalışmadım.
Ondan önceki gün yani Perşembe ve Cuma günleri iki günde bir hatim yaptım. Nasıl yaptım? on beş cüz on beş cüz yaparak bir hatim yaptım. Ne oldu? Yani bir günde bir hatim yapamadım ders olarak. Tabii bu kolay bir şey değil ama iki günde bir hatim olarak yaptım. Ee, dediğim gibi siz burada da üç günde bir hatim yapmış olacaksınız. Ee, güzel bir şey. Bu daha çok sağlamlaştıracak e, sizin hafızlığınızı. Son iki günde e, daha fazla stres olmamak için ben çalışmadım. Tabii size de çalışmayın demiyorum. Çalışabilirsiniz. Ama eğer çok fazla stres olacağını düşünüyorsanız e, çalışmayın. Ama şu da var. Mesela adam sınavın kapısında, sınavın kapısında hala Kur'an elinde çalışıyor. Güzel bir şey. Hatta bazıları e, yani sınavın kapısında çalıştığı yer sınavda soruluyor. Yani denk geliyor. Olabilir. Bir sıkıntı yok. Ama şu var. O anki heyecanınız ve stresiniz daha fazla olacak. O yüzden e, tabii ki ben çok stres olmaması için çalışmamanızı tavsiye ediyorum. Ama çalışırsanız da güzel olur. Bunu da söylüyorum. Sonra demeyin hocam siz çalışma, çalışmayın dediniz gibisinden. Ben çalışmayın demiyorum. Evet. Şimdi şurada. Şuraya yine dönelim. Şuradakini de bitirimini anlatalım. E, yirmi sayfayı daha önceden yapabiliyorsunuz. E, otuz sayfaya çıkıyorsunuz. Kasım ayında otuz sayfayla e, hatimi bitiriyorsunuz. Sonra e, Aralık ayında, bu Aralık ayı bu arada. Aralık ayında otuz çarpı iki yani iki ders veriyorsunuz. Kolay cüzleri burada eli-, eliyorsunuz. Zor olan cüzlerinizi ortaya çıkarıyorsunuz. Sonra şimdi burada, buradakiler daha şanslı, yani daha çok e, alternatifi, daha çok e, iyi yönleri var. E, şöyle söyleyeyim, avantajı daha çok. E, gerçi çoğunluk bu yöndedir. Ama e, bir kursa bağlı olmadan çalışanlar için burası biraz daha iyi. Şimdi neresi geldi? Burası Aralık ayı. Şimdi Ocak ayı. Şimdi siz Ocak ayında buradan kaç gün kazandınız buraya? Diyelim Ocak ayının on beşinde sınav günü. Ayın on beşi sınav günü. O, o, ocağın on beşi sınav günü diyelim. Bunu tahminen söyleyeyim. Yani sallıyorum şu anda. Diyelim sınav günü on beşi. Sizin burada ayın birinden on beşine kadar on beş gününüz var. Burada son on beş günü çıkaralım. on gününüz var. on gün içinde ne yapabilirsiniz biliyor musunuz? on gün içinde her gün, nasıl söyleyeyim, ee, nasıl ki şuradaki arkadaşlar kısa sürede e, her gün on cüz yapabiliyorsa, siz de on gün içerisinde yani e, beş veya da nasıl söyleyeyim, onu hatim yapamazsınız da e, üç, e, Benim de kafam karıştı. Yani beş hatim kesin yaparsınız. Günde iki, e, günde on beş cüz verdiğinizi düşünün. Ya şunu söyleyeyim. Bir de şu on beş cüzü verirken hocanız e, atlatabilir, hepsini dinlemeyebilir. Bu kadar stres yapmayın demeyin ki imkansız. Siz ne kadar zorlarsanız o kadar yer açılacak. Şu on günü şu anda ben tam programlayamadım. Şöyle bir bölelim. Şimdi on gün. Son on günde neler yapılır mesela? Yani mesela sadece son on beş gün kaldığını düşünün. Şu videoyu on beş gün kala izleyenlere söylüyorum. Mesela sınava on beş gün kaldı. Sen şu anda bu videoyu izliyorsun. Sana tek tavsiyem şu. Zor olan cüzleri veya da çok karıştırdığınız müteşabihlerin olduğu cüzleri sadece onları çalış. Bu, bu cüzü sorsalar ben bilirim dediğin cüzleri geç. Çünkü burada çok on beş gün kalmış, on gün kalmış, çok az bir süre. Ama bu programı uygulayan kişiye sonda öyle demem. Ne derim mesela? Tamam, kendisine zor gelen cüzleri yine çalışsın. Ama burada daha fazla ne kadar çok hatim yaparsa o kadar iyi. Çünkü mesela sınava girdiğinizde sınavı size soruyorlar. Kaç has yaptın? Yani çoğunluk kişiye soruyorlar. Bana sordular mesela. Ben yedi has yaptım dedim. yedi has yapan bir insan çok iyi okur dediler bana. Çok şükür okuduk. Ama şunu söyleyeyim. yedi has bile az. En az on iki has yapın. En az. Yani en az dedim. Aslında on iki has çok iyi bir sayı ama en azdan maksadım şu şekli uygulayarak. Ondan sonra bu on günde dediğim gibi e, programını siz yapın. Şu anda ben bunları yaptığım için biraz kafam karıştı. E, eğer yine sorarsanız bunu e, Instagram sayfama gelin. Orada Hafızın İlacı Instagram sayfamda. Orada sizinle bu programı tekrardan yapabiliriz yani. Bana sorunuz varsa sorabilirsiniz. Hiç sorun değil. Bu on gün içinde dediğim gibi çok fazla ham yapmaya çalış, e, hatim yapmaya çalışın. Size o kadar faydası olacak yani. Evet. Dediğim gibi buradakileri anlattım. Buradakileri anlattım. Video çok uzuyor arkadaşlar. Çok uzayınca siz izlemek istemeyeceğinizi düşünüyorum. O yüzden e, videomuz buraya kadar olsun. E, bu hafızlık sınavına hazırlanma bölüm bir olarak başladı. E, eğer şu anda diğer bölümler varsa izle. Yani bunu ileriki zamanlarda izleyen arkadaşıma söylüyorum. E, mesela biz bunu Ocak ayına göre ayarladık ama ileride sen başka bir ayda mesela Eylül ayındaki sınava hazırlanıyorsan sana bu çıktıysa böyle bir video, sen bunu yine kendine göre ayarlayabilirsin. Kaç ayın kalmışsa ona göre kendine bir program çiz. Programsız hiçbir yere varamazsınız. Hatta çalışmazsınız. Oturursunuz olduğunuz yere, hiçbir türlü çalışmazsınız. Unutmayın ki senelerce uğraşıp da o yaptığınız hafızlığı hiçbir zaman bırakmayın yani. Bunu hiçbir zaman e, Birkaç böyle internet, telefon, bilgisayar bu tür şeyler için unutmayın. Böyle şeyler için değmez yani. Siz senelerinizi verdiniz ve burada çalışmayıp da gidip belgeyi kazanamayacak mısınız? Bu kadar seneyi verdikten sonra o belgeyi almanız lazım. Siz o belgeyi hak ediyorsunuz. Ama o karşıdaki hocalara hafızlığınızın sağlamlığını ispat etmeniz lazım. Sadece bu. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Ee, son olarak kapanışı da burada yapmak istedim arkadaşlar. Videonun başlangıcı da kapanışı da bu şekilde olsun, olsun istedim. Dediğim gibi kanala abone olursanız daha fazla kişiye ulaşırız. Şu anda bu kanalın e, linkini kopyalayıp da gidip WhatsApp'tan, Instagram'dan arkadaşlarınızla paylaşırsanız e, daha fazla hafız olan arkadaşlara veya da mülakata girecek olan kişilere ulaşırız. Bu arada e, imamlık mülakatıyla alakalı video istiyorsanız e, tabi biraz karışık bir mesele, kolay bir mesele değil. Ama ben tecrübeli olan abilerimize, hocalarımıza danışır, sorarım. Onlardan topladığım bilgileri size aktarırım. Allah'a emanet olun. Eğer bir e, sorunuz varsa burada YouTube e, yorumlar bölümüne de yazabilirsiniz. Instagram aşağıda bırakacağım hafızlar için olan Instagram bölümüne de gelebilirsiniz. Ee, orada canlı yayınlar da yapıyorum. Orada da bol bol soru sorabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm. Kanala abone olmayı unutmayın.